Şimdi işte bu 1 milyon 775 bin kişiden bahsediyoruz. EYT'li ama emekli olamamış. Şu anda bizleri izleyip de EYT'li olup emekli olamayanlar var mı acaba? Bir yazabilir misiniz? Ya ben de EYT'liyim ama emekli olamıyorum.
Evet, yazın, yazın arkadaşlar. Yazın hemen.
Sayı bir hayli fazla. 1 milyon 775 bin kişi.
Bayağı, bayağı. Yani
EYT'li ama emekli olamadı şu ana kadar.
işte hükümetin dediği gibi değil yani. EYT'nin maliyeti de bu durumda. Sizin anlattığınız.
Şimdi bakın mesela 2 milyon 725 bin kişi EYT'den emekli olmuş. Bu EYT yasası çıkmasaydı zaten 1 milyon 50 bini yaklaşık emekli olacaktı zaten.
Hı hı.
Yani aslında 1 milyon 700 bin kişi emekli olmuş. Zaten EYT yasası çıkmasaydı bundan yani bu yıl da emekli olanlar olacaktı, sonra da emekli olanlar olacaktı. Zaten kendiliğinden bu 4,5 milyon kişinin 2,5 milyonu kendiliğinden 5-6 yıl içinde zaten emekli olacaktı. Yani EYT ile beraber böyle imkansız bir durum normal hale getirilmedi.
Evet.
Çok az. Şimdi diyorlar ki 43-45 yaşında emekli olanlar. Bakın 43-45 yaşında emekli olanların sayısı 10-15 bin, 20 bin civarında. Yani bu toplam emekliler içinde bindelik oranlarla söyleyebileceğimiz oranlar. Bu nedenle ya benim çevremde arkadaşım 43 yaşında kadın emekli oldu, 45 yaşında erkek emekli oldu. Onlar binde bir.
Evet. Burada da mesela yazan arkadaşlarımız var yine. EYT'liyim ama yaştan emekli olamadım.